Şimdi bir dakika. Abi araba pazarı açıkmış. Direkt bir araba pazarına gidiş. dört yüz elli bin. Allah aşkına bak, bir Lambo, Ferrari. Gözünüzü seveyim. Hadi. Hadi. Var mı? Yok. Ay sikeyim ya. Lan. Ben nasıl yaptım lan onu? Olmadı. Ciddi misin ya? Üzdü bu olay beni. Oğlum. Benim cebimde beş kuruş param. Benim götümde don yokken burada Ferrari'ler, Porsche G T'ler, bilmem neler var da benim cebimde para varken niye abi sürekli bu araba denk geliyor? Neyse. Bundan da iyi para kazanıyoruz. Bak buna kesinlikle lafım yok. Bundan iyi para kazanıyoruz bu arada. yetmiş altı model. Bak ilk önce taktik, tamam mı? Bak arabanın böyle sağını solunu iyice geziyoruz. Aa, bu oyuna bir tane eğilme tuşu lazım bu arada. Arabanın bir yerde gördüğümüz kadar hasar var mı? Yok. Şimdi biz buna tekrardan ekspertiz yaptıralım mı yaptırmayalım mı? Bak önemli. D C'de kavga mı çıkacak? Umrumda değil. Umrumda değil. Ekspertiz. Umrumda değil. F'de. Ben burada ticaretimdeyim. Ben burada ekmeğimdeyim. Şu an Discord'daki kavgayla uğraşamayacağım. Çok güzel. Çok güzel. İki tane yokmuş. Rapor uyuşmuyor. Kim kavga ediyor onu söyle bakayım. Kimler kavga ediyor? <laughs> iki yüz otuz yedi sekizden iki yüz otuz bin. Abi sen bana bak düz. Senle çok şeye girmeyeceğim. Diyaloğa girmeyeceğim. Az bile pazarlık yapıyorum. iki yüz bin. Arkadaşlar lütfen kavga etmeyin. Neyse o olaya oyun sonrası bakarız. Şimdi önemli bir iş meselesindeyim. Tamam mı? Çok kendinizi de üzmeyin bu konular hakkında. Önemsiz şeyler için birbirinizi üzmeyin. Birbirinizin kalbini kırmayın. Adamın amına koyun. Gelin burada araba satalım. Biraz ticaret öğrenin. Bak. Gelin size bak. Bak böyle bir yayıncı göremez. Gelin size şeyi öğretiyorum ya. Bak burada araç alım satım. Bak bu taktikleri öğrenin. Bak ileride bu taktikleri bak Berker söyledi dersiniz. O kadar söylüyorum size. iki yüz yirmi bin. Daha paramız çok var ya. Bu araba ucuz. Tesla var. Kaç tane Tesla var? Şu B M W ne kadar? Dur, şu araba kaç paraydı ya? Biraz şey için alacağım bu arada. altmış bin. Bugün araba toplayacağım. Şöyle şu demetle toplayacağım. Biraz deneyim puanı da almamız gerekiyor. Ondan dolayı ekspertizimizi yaptıralım. Her alacağım araba ekspertizi yaptıracağım. Y V dokuz. Bunların çok parası yok zaten. Arkadaşlar gelin oyunu izleyelim. Beraber rahatlayalım. Götümüze girdi mesela. Uyumluymuş. Sıkıntı yok. altmış bin. Pazarlık. kırk bin ver. kırk bin al.
kırk bin. Sinirlenmeye mi başladın? İnan ben de sinirlenmeye başladım. Asabımı bozma. Oğlum zaten kaç para istiyorsun? Ha, altmış bin istiyormuş lan, adam haklı. Tamam ya, zorlamayacağım, ver. Deneyim için alıyorum zaten. Nasıl olsa ben seni üç beş kuruşa satarım. Ver. elli bin ver. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Seni aldık. Tesla. Sağ kapı değişik. Sağ sol kapıda sorun var. Bak sağ solda var. Oha, arkada var. Bilmem nerede var. Her yerde var lan. Ee, bunu da almam. Yok, bunu da almam. Bu ne lan? yetmiş iki taklası var lan arabanın. Bu araba neymiş? Dodge. Sen kaçtan veriliyor? Şey moşumun o beniliği bitmiş. Ya kıyamam ona ya. on sekiz bin lira. Bu arabayı almam. Biraz da para getirsin abi. Bak. Bu B M W'ye bakalım. Bu üstünde bir, bir şey yok galiba. Görünen bir şey yok. Görünen yok. elli dört bin. altmış sekiz bin. Ekspertiz. altmış altı F. Bu arabanın da tertemiz çıkarsa söveceğim ama. Abi bizim ekspertizden çıkmaması lazım. Çok güzel bak. Bir tek turbo yokmuş. Geri kalan her şey çok güzel. Şimdi bak bu turbodan dolayı altmış sekiz binden altmış iki bine düşürdü. Pazarlık. elli bin ver. elli bine vereyim gittim. Güzel para. Tamam. Bunu aldık, bunu aldık. Daha bunu aldık. üç tane araba aldık. Tesla. Bak bu temiz duruyor. Bak bu Tesla alınır. Tamam. Gel bakalım. Sen kaçtan verdin? yüz on iki bin paramız kaldı. kırk sekiz bin beş yüz. Güzel. Sana ben bir de ekspertiz yaptırmak istiyorum. Bu arada bu arabada hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum ama sırf yaptırmak için yaptırıyorum. Abi ekspertiz gerçek hayatta ooo kilometresi geriye çekilmiş ha. Sene gidi şerefsiz. Adi herif. Ulan var ya. İşte bu yüzden gerçek hayatta da her zaman abi alacağınız araba Doğan Şahin ne olursa olsun gidin ekspertiz yaptırın. Ekspertiz şart. Sen bunu bana otuz bine ver o zaman. Ver onu ver. otuz beş bin. otuz beş bine de ver, abartma yani. kırk üç bine zaten kendini satıyor yani. Ha, Allah razı olsun. Daha yeni sinirlenmeye başlıyordun. Şimdi arabayı veriyorsun. Golf boş ver. Abi bak bir, iki, üç, dört araba aldık. yetmiş bin lira daha paramız var. Abi bunu almam. Çok yani bu ne olmuş? yetmiş iki takla atmış. Başka var mı? Bunlar filan ucuz. Yani çok da ucuz araba almak istemiyorum. Bu araba alınabilirdi. Bu arabanın ne sıkıntısı? Bu araba, pardon, bu da yirmi bin lira mı ne ya? Bu da alınmaz abi ya. Boş ver. Şimdi abi amelelik vakti. Daha doğrusu amelelikten kastım tecrübe kazanmamız lazım. Şunları şimdi böyle teker teker sileceğiz. Tabi bunları silerken canımız sıkılmasın diye ne yapacağız? Çok önemli. Bak bunun cevabını bilmeniz gerekiyor. Çok önemli bir soru abi. Bunu silerken bir tane sigara yakacaksınız. Başka türlü o iş olmaz.
Şurası mı kirli? Neresi kirli lan bunun? Yok. O sonra. O arabayı sattıktan sonra Emre'cim. Arabayı sattıktan sonra onu yapıyorsun. Tabi arabanı sigaraya dökeceğiz. Külünü sigaraya dökeceğiz. Çok mantıklı. Pet, şey böyle benzin deposuna yanaştırıp külünü açacağız. Tavarı sil. Bilmem ne. Şu al tampon. Tamam, bu da temiz. Şimdi. Bunu sildik mi lan? Bunu silmişiz. Bunu ne ara sildik lan biz? Biz gerizekalı değiliz, sigara çek. Çok doğru söylüyorsun bu arada. Bak Emre, bu yazdığına hiçbir zaman kızmam bak. Çok doğru söylüyorsun. Sigara içmek gerçekten bir gerizekalılıktır. Buna kesinlikle katılıyorum. Hiçbir lafım yok. Emre'cim görüşürüz canım. Bir dakika şimdi bu araba temiz miydi? Tamam. Dört tane araba var, zaten götüremeyiz. Bu arabanın sorunu var mı? Bu araba da yok. Bu araba sorunlu mu? Bu araba da sorunlu. Oğlum biz hepsini hasarsız mı aldık ya? Bu? Hmm. Tamam, bunu tamir edelim. Ara tamir bire gönder. Tamir ikiye gönder. Şimdi şu arabayı al. Şimdi bu arabayı biz kendimiz götürelim. Adamlar eski. Ha bu araba yavaş ya. Bizim gerçekten güzel bir drift yapacağımız. Kahramancım hoş geldin. Kahramancım. Kardeşim. Seni buralarda göremiyorduk. Arabayı çarpıyorduk anasını satayım. Ha dur. Açtık, açılır kapalımız var. Şimdi bakalım açılıyor mu? Çok iyi. İşte sistem bu abi. Abi ama ha. Tamam. I. İn arabadan. Bir oyunun kaydetme şeyinde bir sıkıntı var ya. Ne yapıyorsun kahraman? Hazırlan hazırlan. Bu ne arkadaş? Herkes de bir şey hazırlanıyor. Bir dakika şimdi bu arabanın mı sorunu vardı? Evet bu araba. Bu arabayı tamir ettir. Şimdi şu arabayı çekelim. Bak şimdi. Dur artık dur. Abi arabanın frenleri çok kötü. Dur şu arabayı iyice yanaşalım.
Arkadaş bu arabanın... Gel bakalım. Tamam. Okey, bunu da aldık. O tamir ediliyor. Ya kahramanım yapma bak, beni şimdi yürekten vurma. Öyle şeylere gerek yok. Şimdi şu araba pazarına gidelim. Diğer araba. Aa, bizim ne zaman arabamız olacak? Valla ben kendimize güzel bir Lambo olur, Porsche olur, Ferrari olur. Açıkçası ben onlardan almak istiyorum. Bir dakika, bu araba da temizdi ya. Bu arabayı da direkt götürelim. Açıkçası ya kahramanım boş ver kaldı. Kahraman. Arabanın hasarı yoktu, artık arabanın hasarı var. Sen bana gelmişin aşk acısından bahsediyorsun. Sen hiç sıfır aldığın arabayı araba pazarından çıkarken vurdun mu? He? Hı? Sen hiç bu acıyı yaşadın mı kahraman? Nereden bileceksin? Ya işte bu da böyle bir acı. Bu bana daha çok acı verdi, haberin olsun. yetmiş iki T L'cik zararımız var. Arabanın frenleri tutmuyor ya. Arabanın frenleri tutmuyor. La koyayım, tutmuyor arabanın frenleri. Abicim sen şu arabayı eksik yapmışsın. Arabanın arka tamponunda hasar var. Niye yapmıyorsun? Bak çıktım, kontrol ettim. Niye yalan söylüyorsun? Ha? Aferin, şimdi oldu. Aferin ya. İşini düzgün yap. Bak. Esnafız. Karşılıklı. Bak senin bana işin düşer. İki gün sonra araba almaya gelirsin, ben de sana indirim yaparım. Ama böyle olmaz. Abi şu etrafa bak ya. Şu etrafa bir bak ya.
Olimpiyat halkaları tamamlandı.
Şu arabaya bir bak. Kankam hoş geldin. Dur şu arabayı da park edelim.
Olimpiyat halkaları tamamlandı.
Dur. Ejderha hoş geldin ejderha. Tamam, bunu da koyduk. Bu yamuk oldu. Boş ver. Son gidelim, şu Tesla'yı da alalım. Abi bir şey diyeceğim. Buyur ejderha. Buyur ejderhacığım. Buyur ejderhacığım. Buyur. Gel bakalım şimdi sen buraya. Dur sağ solumuza bakalım. Sağ solumuza bakıyoruz. Bekle, bekle, beni bekle. Biz bu arabayı buradan sokar mıyız? Sokarız ya. O çarpmıyor bu arada. O araba çarpıyormuş gibi gözüküyor ama size çarpmıyor. Haberiniz olsun.
Bir dakika ejderhacığım, hemen seninle ilgileniyorum canım benim. Hemen bak şimdi seninle nasıl güzel ilgileniyorum. Bak görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet ol. Dur, gece oldu. Çok güzel. Ama bence biz bunu gece olmuşken bak şimdi ilk önce kamerayı aç. Bir dakika. İlk önce şu tabletten fotoğraflara gel. Şunları bir hepsini sil. Sil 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 sil. Sil. Kamera. Ulan araba belli olmuyor. Neyse çok önemli değil. Şöyle Berker L T D elli alalım. Bu güzel. Sonra şöyle. Şu arabayı şöyle almamız gerekiyor. Bu arabayı da böyle aldık. Bu arabanın da bir harfi gözükmedi. Okey. Satışa şimdi bunları bence şimdiden koyalım. Sabah geldiğimizde uğraşmayız. Satışa koy. Abi iki yüz bin liraya almışız. üç yüz elli bin. Bence iyi para. Bu. Satışa koy. Bu hangisi lan? Oğlum ben arabaların şeylerini de bilmiyorum. Dur. Bu bir dakika. Oğlum hangi arabayı hangi şeye almıştım lan? Ya açıkçası çok da bir önemi yok. Yarın araba pazarı mı açık olur? Açık arttırma olur. Açık arttırma olması lazım. Hmm. Önümüzdeki araba. Abi sen elli bine almışız. Biraz da masraf yapmışız. elli bir bine bize gelmiş. Abi sen bana bunu doksan, ben size doksana veririm bunu. Sonra elli dört bine aldığımız bir araba. Abi seninkini de doksan beşe veririm. Satışa koy. Pardon, o kilometresiymiş. otuz beş bine aldığımız arabayı da elli bine veririm ya. Veya elli beş bin. Tamam. Satışa koydum. Tamam. Hepsi satışa koyuldu. Ben belki olsun. Kankam.
Olimpiyat halkaları tamamlandı.
Bakın. Aleykümselam. Küfürün, samimiyetin, bilmem neyin hepsinin bir dozu var. Tamam mı? Buna göre bir şey ayarlamamız gerekiyor. Buna göre bir yol çizmemiz gerekiyor. Yani sınırlarınızı bilerek küfür etmeye ben hiçbir zaman karşı bir insan değilim ama her şeyin bir dozu vardır veya ettiğiniz kişi de öyle. Ben her zaman söylüyorum. Chat'te şahsi bir küfür etmeyin. Tamam mı? Şahsi bir küfürü birisi birisine etmesin. Yoksa ne yaptın amına koyayım dersin. Neye onu onu kadar sattın filan dersin. Ulan o fiyata satılır mı amına koyayım dersin. Bak bunlar olur. Ama senin bilmem ne yapayım derseniz banlarım. Yani anladınız mı? Yani samimiyetin de bir şey var. Evet, bugün iki de şeyimiz var. Açık arttırmamız var. Açık arttırmaya kadar abicim sen şunları temizle. Abi bizim şu dört arabayı da satmamız lazım. Bak bugün yetmiş bir bin paramız var. Abi bekliyoruz. Şimdi bugün müşteri bekleme günü. Bugün sadece müşteri bekleyeceğiz. Abi kaç gibi gireriz Walking Dead'e? Bugün kaçta gireriz Walking Dead'e bilmiyorum. Bu oyunu ne kadar oynayacağım bilmiyorum. Önemli olan benim bu oyunu ne kadar oynayacağım.
Müşteriler gelmeye başladı. Dur. Abicim çay kap gel. Abicim müşteriler çay. Buna mı geldiniz? Ulan şuna gelsenize. Neyse. Bak arabamız sadece boyalı. doksan bin fiyatı var. Şu çok güzel bak. üç bin üç. Bak biz bunu ne yapacağız bilmiyorum. Pazarlık diyeceğiz. seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Teklif et. bir T L indirimle çaktık. Anladınız mı? Bu işleri öğrenin. Bak size ondan diyorum. Dur sen bekle. İlk önce bu araba. Bu araba daha önemli. üç yüz elli bin dedik. Kaç veriyorsun ablacığım? Bak tertemiz. Hata, boya hiçbir şey yok. iki yüz yetmiş üç bin. Dur sen. Sen bir dur. Sen kaç veriyorsun? iki yüz yetmiş üç bin o verdi. iki yüz doksan bin. Çok güzel. Ablacığım sen bu arabayı bana üç yüz yirmi bin ne ben sana bu arabayı satayım. Bak çok güzel fiyat. üç yüz yirmi bine buna verdik. Tesla. Bak hızlı ticaret. Hızlı ticaret. Bak bir dakika beni şimdi oyalamayın. Bak hızlı ticaret yapmam lazım. elli beş bin teklifi kabul edebiliyorum. Abi altmış bin al. altmış bin al git bu arabayı. Ya. elli beş bin tamam. Lan elli altıya al git lan. Ya tamam sat gitsin amına. Şimdi sen bu arabayı alırsın. Diğer ki pinti çünkü. Dinliyorum Alp'im. Yaz sen, ben okuyorum. elli altı bin mi? Reis sen de öldürdün ha. Hadi bak şu arabayı da satayım. elli, oğlum siz niye bu kadar az veriyorsunuz lan bu arabayı? Bu arabaya niye bu kadar az fiyat verdiler? yetmiş bini ver bakayım sen bu arabayı. Bak yirmi bin karım var. Vermem abi. O fiyata vermem yani. altmış beş bin. altmış beş binin aşağısına vermem bu arabayı. Ciddi vermem. Al git. Al git. Ucuza verdim. Farkındayım. Papağana sormuşlar zor olan gitmek midir kalmak mı? Papağan da demiş ki zor olan gitmek mi kalmak mı? Ya şu espriler. Şu espriler beni benden aldı ya. Şu espriler beni benden aldı ya. Şu şeyler. Aslında daha varmış açık arttırmaya ya. Biz acele etmişiz biraz. Neyse önemli değil. Dur bekle bakalım bir gidelim gene biz ufaktan. Ne oldu lan? Arkadaki respect zaten. altı yüz bir bin para var. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Açık arttırmayı komple alalım mı? Bak açık arttırmada hangi araba geliyorsa. Ben gene arabaları silmedim değil mi? Silmedim. Abi benim şu deneyimi unutmamam lazım. Bak deneyim puanını kasmamız gerekiyor. Ben şu deneyimi çok unutuyorum. Aa ben, ben sana bir şey diyeyim mi? İki tane deneyim puanı kasıp bence şu işçiye biz arabayı yıkatalım.
Arabayı bence yıkamada... Bir dakika, bunu biliyorsunuz mu? Bunu sormam lazım çünkü. İşçi arabayı yıkadığında bize deneyim puanı kazandırıyor mu? Bak çok önemli bir soru. Bunu arabaları yıkacak ama bize deneyim puanı geliyor mu? Yani mesela ofisi temizlediğinde bize deneyim puanı geliyor ama bunu işçi olarak yaptığında işçinin gene deneyim puanı bize geliyor mu? Önemli bir soru. Bunun olması lazım. Papağan esprisini nasıl anlamadın sen de Şeyma? Çok anlanacak bir şey de yok da. Neyse bunu bekleyelim. Hem biraz dinlenelim. Yorulduk. Bakalım. Hemen bir telefon görüşmesi. Bekle. Okey. Geldim. Anladın mı Şeyma'cığım espriyi? Bu mükemmel espriyi. He? Mükemmel espriyi anladın değil mi? Çok iyi espri abi. Oy. Dinlenem ya. Konuş konuş. Abi bu oyunda da var ya, çenem durmuyor anasını satayım. Çenem ağrıdı, boğazım ağrıdı anasını satayım. Ben büyüyünce stand-upçı olacağım. Gerçekten mantıklı. Ol. Ay. Para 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 para. Alp bize şu güzel şakalarından bir tane daha yapsana ya. <laughs> Şu güzel esprilerinden bir tane daha yapsana. Hadi bakalım. Açık arttırmamız başlıyor. Bak bugün artık açık arttırmadan bir şey almamız lazım. Bak kaç, kaç tane açık arttırmayı boş geçiyoruz abi. Böyle olmaması lazım. Vallahi boş geçiyoruz. Bu arabaya yeltenmeyeceğim. Bak yirmi üç bin, bunun çıkacağı otuz bin liralara falan, otuz kırk bin liralık arabayı almayalım. Almayalım ya. Ya da alsak mı?
Bilemedim. Ya şimdi gelir bak dört yüz beş yüz bin liralık bir araba. Oha lan direkt bitti. Bu kadar hızlı biteceğini düşünmüyordum. Bu kaç? Bekleyeceğim abi ya. Bir tane yüksek araba verecek. Onu alacağım yani. Ya da buna girsem mi ya? Bunu alacağım. Bak bunu alacağım. Bu be M üçten de çok sattık be. Bunu alalım mı? Ne diyorsunuz, alalım mı bunu? beş yüz elli bin. Oğlum çok pahalı bir araba gelir mi ya? Alacağım ya. Bunu alacağım. Artık boş dönmek istemiyorum yani. En kötü iki üç araba alalım. Boş dönmek istemiyorum. Oğlum çok da yükselme hadi lan. Oğlum yeter. Tamam. elli bini aldık. elli bini aldık abi. elli bini aldık. Bunu seksen bine, seksen beş bine satarız. Oy bak. Lan. Oğlum araba öyle bir geldi ki. Oğlum bu araba güzel de bu araba niye böyle? Araba dışarıdan çok okey. Bunun fiyat niye bu kadar düşük? Ben sana bir şey söyleyeyim bak. Bu kadar düşük araba geldiyse sonuncusu güzel gelecek. Sırf sonuncu araba güzel gelecek diye bunu almayacağım. Ya da alsam mı lan bunu da? Bunu da alacağım. Alacağım, bunu da alacağım. otuz bine de bunu versek lan beş yüz binlik araba bir tane çıkarsa çıkar ya. Gene paramız var zaten. Kalkıp en fazla oyundaki araba miktarını da bilmiyorum. Abi biçim yeter. Versen şunu bana otuz bine. Ya ver. Zorlama beni. Zorlama. Allah. Hadi bunun üstünde. Hadi. Pezevenge bak. Oğlum niye bunlar bu kadar arttırıyor? Alo. Senin gibi açık arttırmanın var ya ben. Ne koyayım yani. Gerçekten senin gibi açık arttırma olmaz olsun. Vallahi olmaz olsun. La ver gari şu arabayı hadi. Keşke en baştaki arabayı da alsaymışız. Ya ben bu arabayı niye alıyorum ya? Ben bu arabayı biri alsın ya. Almayacağım ben bu arabayı. Ver benim şu iki arabayı. Moralim bozuldu. Abi açık arttırmadan güzel bir araba alamıyoruz ya. Bizim açık art bak araba pazarına bak dört yüz beş yüz liralık Lambolar falan var. Niye gelmiyorlar abi?
Moralimi bozdu ya. Vallahi moralimi bozdu ya. Abi açık arttırmadan şöyle güzel bir araba çözsek parayı ikiye katlayacağız ya. Bu arabayı tamire götürmemiz gerekiyor. Tamam, bu arabayı ilk gördüm, dedim ki aha pahalı bir araba geldi. Dedim şimdi iki yüz üç yüz bin olsa ben onu satsam beş yüz milyara, tek arabadan iki yüz üç yüz milyar kar. Lan en kötü yüz elli milyar kar ederdik ya. Morallerim bozuldu. Bunu ne? Burayı mı sileceğiz? Nereyi sileceğiz? Oğlum bunun başka neresi siliniyor? Alo. Bu arabanın niye bazı yerleri farklı boya böyle? Lan oğlum bu araba niye silinmiyor daha fazla? Hop. dört pan aldık mı? Hoş geldin. Oyun başında para kasma bugu falan bir şey diyordu millet ya. Neydi o? Kanka bak ben sana onun taktiğini söyleyeyim. Ben bu oyuna başlarken seni ben bir, bir dakika. Şu arabayı ben bir tamir bile göstereyim. Kankam o taktiği ben denedim. Ama o bug'ı düzeltmişler. Nasıl düzeltmişler biliyor musun? Sana hemen anlatacağım. Şimdi şunu götüreyim. Kankacığım. Oyun şöyle bir muhabbet getirmiş ona. Eğer oyun senin ilk baştaki aldığın arabaya bir fiyat bandı koyuyor. Hani ilk adam demiş ki ilk fiyat ilk satışa özel bu fiyat şeyini belirli bir para veriyor kanka sana. Belirli bir miktara koyabiliyorsun. Yani önceki gibi ilk ilk arabayı mesela ne fiyat koyarsan koy adamlar kabul ediyordu. Ama onu fixlemişler yani. O bug kalkmış kanka aradan. Haberin olsun. Artık o bug'ı kullanamıyorsun. Yani iki bin liraya aldığın arabayı en fazla yanlış hatırlamıyorsam on bir bin küsür lira mı ne para koydurtturdu beni. Ondan yukarısını satışa koyamıyorsun arabayı. Aklına bulunsun. Yani o bug kalktı kanka ortadan. elli bin. seksen bin. Al seksen bine koy ya. Şimdi şu arabayı gidelim tamirini yaptıralım. Oğlum ne oluyor ya? Heh. Araba sıkıntısı var. Paramız var, araba yok. Gerçek zamanlamayı sıçayım ya. Şu arabayı tamir ettirsek iyiydi. Neyse. Abi yarın ya bana artık bir şey versin. Ben gerçekten yarın oyun pazarın oyun pazarı ne ya? Araba pazarında ya da bir açık arttırmada güzel bir araba alamayacaksam söveceğim. Ciddi söveceğim ya.